Sevgili sektör mensupları, sektörümün değerli insanları. Evet, Bursa üreticisi Çateks Brode Büyük Konya etkinliğini sürdürmeye devam ediyor. Üçüncü günümüzde yüksek performansla geçiyor. Yalnız bırakmadılar Çateks'i Konyalılar ve Konya'nın diğer komşu illeri. Geldiler, alışverişlerini yaptılar, karlı bir şekilde Anemon Otel'den ayrıldılar. Efendim yine sabah saatlerindeyiz ve değerli dostlar ağırlıyoruz burada Çateks ailesi olarak. Memiş Serkan Sağdıç bizimle birlikte, MS Perla Tekstil'in sahibi, yine Konya'dan, Karatay'dan. İzninizi rica ediyorum. Memiş Bey'i sizlerle tanıştırmak istiyorum. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Emel Hanım, hoş bulduk. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyiz. Siz de iyiyseniz bizim memnuniyetimiz kat ve kat artıyor.
Çok teşekkür ediyorum. Buraya gelmemin temel sebeplerinden biri siz oldunuz. Sizi Instagram'dan takip ettiğim için Çateks'i daha önceden de takip ediyordum ama bir muhabbetimiz yoktu. Birkaç gündür, yani 13'ünden beri takip ederekten görüyorum. Sizin sayenizde Şaban Bey'i de tanımış oldum. Bu şekilde bir tanışmışlığımız oldu. Ya tabii üretici firmayla tanışmamız bizim için daha iyi olur.
Avantaj.
Yani tabii daha bir avantajımız olur. Ben şu anda kendi iş yerimiz 1,5-2 senedir mevcudiyetini sürdürüyor. Daha öncesinde Konya'da bir firmamız hem eniştemiz olur hem bize sağ olsun patronumuz oldu. Onun sayesinde bu sektöre girmiş olduk ve Karatay'da yerimiz vardır.
Sektöre atıldınız.
Hem toptan hem perakende üzerine yardımcı olun.
Yani MS Perla 1-2 yıllık firma.
Şu anda 2 yıllık, yani çiçeği burnunda bir firma ama biz ürünlerimizle, hizmetimizle müşterilerimize her zaman düzgün, güzel bir kaliteli bir hizmet vereceğimizi sözünü veriyoruz.
Evet, çiçeği burnunda. Neden? Çünkü bu sektörün tozunu kaptınız.
Tabii.
Çıraklıktan, kalfalıktan ustalığa kadar yükselip kendi mağazanızı açtınız.
Çiçeği burnunda mağazaya da Çateks Brode gibi, değil mi, köklü firmalar lazım.
Tabii köklü bir firmada lazım.
39. yılında sizlere özel bir etkinlik hayata geçiren Çateks'ten ürün alıp mağazayı güçlendirmek lazım, değil mi?
Maşallah. Çok güzel. Evet. Tabii ki.
Bir genç olarak sektörü de sormak istiyorum sana. Sektörümüzden memnun musun? Şikayetlerin var mı? Buradan bizi duyuyorlar.
Yani şöyle bir şikayetim yok.
Buyur.
Ben bu işe zaten severek girdiğim için severek işimi yapıyorum. Ha zaten ticaret üzerinde olduğumuz için ister istemez bazen bir üzülmeler, yıpranmalar olur. O da bu işin cilvesi diyebiliriz.
Cilvesi.
Yani biz bu sektörü devam ettirme peşindeyiz yani.
Hayatta mücadele olmazsa zaten o hayat olmaz. Bunu biliyoruz.
Tabii ki.
Mücadele edeceğiz ki daha da kolonları güçlendirmek için.
Güçlendirelim.
Şimdi ablacığım, ayağına gelmiş bir hizmet var burada.
Evet. Evet.
Sizi Bursa'ya kadar yormadılar. Hatta Adana'da da toptancılıklarına devam eden Çateks ailesi Adana'ya kadar da sizi yormadı.
Evet.
Konya'ya geldi, gümbür gümbür bir etkinlik gerçekleştiriyor. Bir perakendecinin de aradığı ve bence önemli bir fırsat.
Tabii. Yani bence de çok değerli bir fırsatı yani hem Konyalı hem çevre illerden, ilçelerden gelen insanlar için gayet güzel ve çeşitli bir malzemesi var yani.
Peki bu kadar çok ürün. Şöyle gösterelim. Efendim 128 renk dedik. 128 desen, pardon özür diliyorum. Desen hepsinden almış Memiş Serkan Bey. Görüyorsunuz. Mağazasına götürecek.
Evet.
Üzerine uygun gördüğü karı koyacak ve nihai tüketiciyi küstürmeden mağazasından yollayacak. Çünkü o kadar perakendeci çoğaldı ki ülkemizde. Onlar da kendi aralarında tatlı rekabet içerisindeler. Dolayısıyla komşu perdeciden 1-0 önde olması için ürünleri ucuza alması lazım, değil mi? Benim kanaatim bu.
Evet. Çok doğrusunuz, çok haklısın.
Senin kanaatin de buysa ortak noktada buluştuk.
Bizim kanaatimiz de bu şekilde. Zaten bu şekilde olması gerekiyor. Çünkü alırken kazanmamız gerekiyor ki müşterilerimize daha uygun fiyat ve daha kaliteli ürün sunabilmemiz gerekiyor.
O zaman şunu da söyleyeyim Memiş Serkan. Şimdi repete önemli. Repete neydi? Malın tekrarı.
Tekrarı devamı.
Aradığın zaman o numaralı mal kalmadı dediklerinde perakendecinin yas günüdür.
Tabii.
Çünkü perakendeci alt üst eder. Neden? Karşıya verilmiş bir sözünüz var. Ablacığım, abicim şu gün perdeni yetiştireceğiz dersin. Ama bu ürünlerde Çateks Brode ürününün arkasında üretici bir firma olduğu için de sürekli üretim ağı durmuyor.
Evet.
Sürekli sirkülasyonda. Dolayısıyla direkt üreticiden almak da büyük şans.
Tabii bu şansı Kendimize lütfediyoruz diyebiliriz yani.
Değerlendirmek.
Değerlendirmek lazım. Şaban Bey'i de sizin sayenizde tanıştık ve sözünü de aldık. İnşallah bundan sonra ticaretimiz Çateks'e devam edecek inşallah.
Tabii. Şaban Bey'e sahip çıkın efendim, size emanet ediyoruz. Çayları kahveleri güzel güzel için.
Emanetiniz emanetimizdir. Tabii bir çayda kalmaz, yemek de ikram ederiz.
O zaman çok özel bir anı bırakalım mı? Şu anı hatıra haline getirelim mi?
Tabii olabilir.
Şaban Bey'e, Çateks Brode'nin sahibi, bizim için çok kıymetli genç yöneticimiz Erhan Aydın Bey'e neler söylemek istersin?
Valla böyle bir pazarlamacıyı kaçırmamalarını isteriz yani. Çünkü gerçekten hani bizi müşteri gözüyle değil de bir abi kardeş gibi baktı. O şekilde bağladı. İşin açığı ben sadece buraya bakmaya gelmiştim. Onun o samimi tavırlarından dolayı ve yani davranışlarından dolayı tercih ettim kendisini. Gerçekten takdir ediyorum. İşi gücü rast gitsin. Allah'a emanet.
Efendim, bölge sorumlusu önemli. Firmayla perakendecinin arasındaki köprüyü kurar. Şaban Bey deneyimli bir beyefendi. Hemen bir müşteri edinmiş, kapmış bile. Ne diyelim? Çateks ne kadar şanslısın diyelim ve kardeşim gel pilav yemeye gidelim.
<laughs> Teşekkürler.